Herkese merhabalar. Bu videomuzda A Plus Zeka Oyunları yarışması oyunlarından tek çift sudoku oyununa göz atacağız. Öncelikle kurallarına göz atalım. Klasik sudoku kuralları geçerli. Yani her satır ve sütunda birden altıya kadar rakamlar birer kez kullanılacak ve aynı zamanda kalın çizgilerle belirlenmiş bölgelerde de birden altıya kadar olan rakamlar birer kez kullanılmış olacak. Burada şöyle bir fark var. Bakın buralarda birer çember ve kareler var. E, bakın çember olan hücrelere tek sayı, kare olan hücrelere ise çift sayılar yerleşecek. Buna göre diyagramı doldurmamız gerekiyor. Şimdi oyunumuza bakalım. Öncelikle şöyle bakarsak şu bölgede bir beş eksik, fakat burada bir beş olduğu için şu iki hücreye beş gelemez. Demek ki bizim beşimiz ya buraya gelecek ya buraya gelecek. Fakat demiştik ki çember olan yerlere tek sayılar gelecek, karelere ise çift sayılar. Demek ki buraya beş gelemez. Demek ki beş bu hücreye gelmek zorunda. Ardından yine bu hücrede şuna bakarsak bakın burada bir bir var. O halde demek ki bu bölgenin biri bu iki hücreye gelemez. Kesinlikle buraya gelmek zorunda. Artık bakın bu bölgede üç ve altı rakamları kaldı. E, kareye, karenin içerisine kesinlikle çift geleceği için üç ve altıdan çift olan sayımız altı olduğu için altı buraya, üç ise buraya yerleşmiş oldu. Bakın artık bu satır da tamamlanmış oldu. Buraya kesinlikle dört rakamı yerleşmek zorunda. Şimdi şuradaki bölgeye bakarsak bakın buradaki satırda sadece üç, beş ve altı rakamları eksik. Fakat şuradakine kesinlikle çift sayı gelmesi lazım. üç, beş, altıdan çift olan altı var. Demek ki kesinlikle altı buraya gelecek. üç ve beş bu ikisinden birine yerleşecek. Şimdi birinci sütuna bakarsak eğer, bakın birinci sütunda eksik olan rakamlarımız iki, üç ve beş. Şimdi şuraya çift sayı gelecek. iki, üç ve beşten çift olan bir tek iki var. ikiyi buraya yerleştirmemiz lazım. Şimdi üç ve beş kaldı. üçü buraya yazamam çünkü buradaki satırda bir tane üç var. Demek ki buraya beşi, buraya ise üçü yerleştirmem gerekiyor. Ardından şöyle bakalım. Bakın şuradaki hücrede, pardon şuradaki bölgede üç nereye gelecek? Bakın burada bir üç olduğu için şu ikisinin üç gelemez. Buradaki üç de bu iki hücreyi kapatır. Buradaki üç de burayı kapattığı anda üç kesinlikle bu bölgede bu hücreye gelmek zorunda diyebiliriz. Ardından bu bölgenin beş rakamına bakarsak eğer şuralara beş gelemez. Çünkü bakın buradaki beş burayı kapatır. Ardından buradaki beş ise burayı kapatır. Demek ki beş rakamı kesinlikle buraya gelecek diyebiliriz. Şimdi buradaki sütuna bakarsak eğer burada eksik olan rakamlarımız bir ve iki. Burada iki olduğu için buraya bir yazacağız. Buraya ise iki yazmış olacağız. Bakın buradaki hücreye tek sayı gelecek.
Buraya hangileri gelebilir? bir, üç ve beş rakamları gelebilir tek olduğu için. Fakat üç burada mevcut, beş burada mevcut. Fakat biri yazabilirim değil mi? Bunları yazamıyorum. O zaman buraya bir yazabilirim. Şimdi bu biri yazdıktan sonra şöyle yapalım. Şu alttaki bölgeye bakarsak buranın biri bu iki hücreye gelemez. Çünkü burada bir bir var. Bu iki hücreden birine bir yazacağım. Fakat kare olan hücrelere ben çift sayı yazacaktım. Bir tek sayı olduğu için buraya yazamam. Demek ki bir rakamını buraya yazacağım. Ardından buraya bir yazdığım zaman buradaki bölgede şu alttaki iki hücreye ben bir yazamam. Aynı şekilde burada bir olduğu için buraya da bir yazamam. Demek ki bir rakamını kesinlikle ben buraya yazmam lazım. Şimdi yine bu bölgeye odaklanırsak bakın burada bir dört olduğu için şu alttaki iki hücreye dört gelemez. Demek ki dördü buraya yazmamız gerekiyor. Artık şu beşinci sütuna bakarsak iki ve altı eksik beşinci sütunda. Burada bir iki olduğu için buraya altı, buraya iki yazarız. Buradaki son eksik rakamımız altıyı buraya yazdık. Burada eksiğimiz dört vardı. Bunu tamamladık. Burada ise dördü buraya yerleştirdiğimizde birçok yerimiz çıkmış oldu artık. Şimdi devam ettiğimizde bakın şuradaki bölgeye baktığımızda burada bir beş var. O zaman şu iki hücreye beş gelemez. Buraya beş gelmiş olacak. Bakın burada geriye hangi rakamlar kaldı şuradaki bölgede? iki ve altı. Şurada bir iki olduğu için buraya altıyı, buraya ikiyi yerleştiririz. Şimdi artık şurada bir altımız olduğu için bakın bu hücreye altı gelemez. Demek ki altı buraya gelecek. üç ise buraya gelecek. Artık son rakamlarımızı tamamlayalım. Şuradaki üçüncü sütundaki burada beş eksikti. beşi buraya yazdık. Burada da eksik olan rakamımız üçtü ve sudokumuz çözüme ulaşmış oldu.